Selam herkese. Bugün Hollanda'da oyuncak fiyatlarını inceleyeceğiz. Şimdi büyük bir mağazaya geldim. İsmi Toychamp. Buradaki en büyük oyuncak mağazalarından bir tanesi. Şimdi gelin birlikte oyuncak fiyatlarına bir göz atalım. Bunlar yarı scooter yarı bisiklet tarzında. Fiyatları 125 euroymuş. Biraz pahalı. En pahalı markalardan bir tanesi zaten bu da. Bunların daha ucuz muadilleri oluyor. Şunlar da 235 euro. 325 euro. Body diyor. 3-8 yaş arası minik go-kart. Pedalla çalışıyor herhalde. Burada hemen direkt loller karşıladı bizi. Lol bebeklerin her türlü çeşidi var. Yalnız biz mesela şundan almıştık. Türkiye'den aldık. Türkiye'den 550 liraya aldık. Burada 35 euro. Bayağı bir kazık yemiş olduk Türkiye'de. Keşke Hollanda'dan alsaydık. Burada da böyle hayvanlar var. Mesela şunların benzerinden var bizde. Böyle konuşuyor, yürüyor falan bunlar. Köpekler. 26 euro. Daha basit olanları var minik. 14 euro. Büyük olanları var. Şöyle 90 euro, 60 euro diye gidiyor. Şurada da böyle peluş falan yakaladığınız makineler var ya, onlardan var. İçinde şöyle sürpriz şeyler var. Bunlar <laughs> çok hoşuma gidiyor oynaması. AliExpress'te görmüştüm muadillerini, 35 euro falan ama bu kadar büyük ve kaliteli olmayabilir. Bu da 60 euroymuş. Komik maymun 20 euroymuş. Şöyle interaktif robotlar var. Bunun aynısını 13 euroya görmüştüm. Burada 15 euro. Unicorn olanları var bunların ama biraz basit geldiler tabii bana. Köpek olanları var. Robot olanları var. Aşağıda da ejderha gibi şeyler var. Onlar da 40 euroymuş. Cadılar Bayramı için de bir şeyler gelmiş. Üstteki maske 20 euroymuş. Cadılar Bayramı'nın olmazsa olmazı hem oyuncakçılarda hem mağazalarda böyle dekorasyon ve bu tarz ürünler oluyor. Maskeler genelde 20 euro, 10 euroya var. Böyle makyaj şeyleri var. 4 euro, 8 euro. Bu şekilde değişiyor. Burada da hayvan figürleri var. Bunların fiyatları da 5 euro ile 10 euro arasında değişiyormuş rengine göre.
Şöyle bakalım. Burada da arabalar falan var. Ufaklıklar için basketbol seti var. 30 euro. Şu var mesela 100 euroymuş. Bunlar evet akülüymüş. 12 watt motorlu. Akülü 150 euro. 85 euro. 3-7 yaş arası için diyor. Bisiklet çeşitleri var. Bunlar pedalsız bisikletler. Hollanda'da bayağı kullanılıyor çocuklar için. Dengeyi kurmaları için. Özellikle böyle 2 yaşından itibaren bunlardan sürüyorlar ki iki tekerli bisikletlere kolay alışsınlar diye. Bizde de var bir tane. Fiyatları da 40 euro, 50 euro şeklinde devam ediyor. Şu şekilde olanlar var. Bunları aynı zamanda arka taraftan ittirebiliyorsunuz. 3 in 1 diyor. 10 aylıktan itibaren kullanılabiliyor. Zamanla arka tarafını çıkartabiliyorsunuz. Bunun fiyatı da 70 euroymuş. Oyuncak alışveriş sepetleri var. 10 euro, 20 euro. Oyuncak pusetler var. 80 euro. Bayağı gerçek puset fiyatında. Vay be. Şurada da şaka malzemeleri var. <laughs> Eskiden şaka malzemelerini ben de çok severdim. Bu ara kızım da bizi korkutmaya meraklı. Şunu gördüm şimdi. Hareket eden fareymiş. İleri geri falan hareket ediyor. Kumandalı. 7 euroymuş. Bundan bir tane alacağım gelmişken. Çocukluğumuzda da vardı bunlardan. <laughs> Klasik bir şaka. Direkt Tefal markalı şeyler yapmışlar. Mutfak setleri baksanıza. 80 euro. Plastikten. Şu 90 euro. Miele'nin de ürünleri vardı. Miele'nin elektrik süpürgesini almıştık biz de. Böyle ünlü markalar oyuncaklar için lisanslarını da satıyorlar bu şekilde. Sihirli balonlar çıkıyormuş içinden. Bunlar da parti malzemeleri. 2,5 euro ile işte 5-6 euro arasında değişiyor. Balonlar 10 tanesi falan 1,5 euro. Helyumla şişirtmek isterseniz onlar biraz pahalı oluyor tabi. Burada da erkek çocuklarına yönelik askercilik, silah falan. Bu silahlı oyuncaklar benim pek hoşuma gitmiyor ama burada şu 5 euroymuş, 12 euro, 7 euro. Polis seti var, itfaiye seti var. Biraz dandik gibi gözüküyorlar. 10'ar eurolar. Kıyafetler var. Hemşire kıyafeti, işte süper kahramanlar. Bunlar 35 euro.
Burada da yine kız çocukları için kuaförcülük seti. Bu da Brown'un <laughs> 35 euro. Hadi devam edelim. VTech markasının ürünleri var. Bunlar çocuklar için aksiyon kamerası, walkie talkie, bir de şu kamera var. Bu kamera bayağı güzel. 4 yaşındaki kızım için doğum günü hediyesi olarak almıştım. Fiyatı 73 euro diyor ama herhalde bunu daha uygun fiyatlarla 60 küsur eurolara internetten bulabiliyorsunuz. Çift taraflı kamerası var ve oyunlar var içinde, müzik yükleyebiliyorsunuz. İçinden basit bir tane kulaklık çıkıyor. Flashlı. 4 tane kalem pille çalışıyor. 5 megapiksel kamerası var. Ön kamerası da 2 megapiksel. Aynı zamanda oyunlar var. Mesela artırılmış gerçeklik gibi şeyler var. Hem kendine efekt falan yapabiliyor. Video çekebiliyor. Hem de bazı oyunlar var. Mesela sana renkler söylüyor ve o renkte nesneler bulmanız gerekiyor etrafta. Bayağı eğlenceli ve tavsiye edebileceğim bir ürün. Avrupa'ya gelirseniz bundan alabilirsiniz. Türkiye'de birebir aynısı bunun yok. PlayStation oyun fiyatları, PlayStation 5 oyunları 30 euro ile hatta 20 euroya da var. Daha basit olanı bu PSN tarafından verilmişti ücretsiz olarak. 60 euro, 85 euroya kadar çıkıyor. Call of Duty Black Ops Cold War. Yine burada PlayStation malzemeleri var, aksesuarları. PlayStation 5'in kendisi hala stok sorunu yaşıyor Avrupa'da da. Piyasada bulmak çok çok zor. Millet kara borsadan satıyor. Burada da Nintendo Switch ürünleri var. Türkiye'de çok popüler değil bu Nintendo Switch'ler ama Avrupa'da popüler diyebilirim. Burada da Super Mario ile ilgili oyuncaklar var. Gitar oyuncağı 40 euroymuş. Güzel bir şeye benziyor. Bluetooth'lu diyor. İstediğin her şarkıyı çalabilirsin diyor. Bu var mesela mikrofonlu falan. Güzel bir şeye benziyor bu da. Yine fiyatı da 40 euro. Her türlü müzik aletinin oyuncağını yapmışlar. Ve Lego setleri, daha doğrusu burası Playmobil markasının ürünleri. Bunların fiyatlarına bir bakalım. Bunlar her yerde pahalı ama Türkiye'de daha da pahalıdır. İşte değişiyor. Şöyle bu kutular 23 euro, 24 euro, 25 euro, 30 euro, 45 euro. Daha büyük setler var aşağıda. 100 euroya kadar, 102 euro. Şu mesela Scooby-Doo'nun seti 103 euroymuş.
Bizde şu dişçi setinden vardı. Fiyatı 10'muş. Bunu güzel yapmışlar ama. <laughs> Hareketli bir de. Hareket ediyor baksanıza. City Action. Playmobil. Devam edelim. Burada bebekler için peluşlar var. Şöyle ses çıkaran Peppa Pig'li oyuncak var. Fiyatı ne kadarmış? Fiyatı yazmıyor. Okutmak lazım bunun fiyatını. Şunlar mesela ses çıkarmayanlar 20 euroymuş. Burası da Legolar. Speed Champions bölümü. Şu küçük kutular 20 euro, 7 yaş üstü. Büyükler 60 euro, 160 euroya kadar çıkıyor. Minecraft var. Şunlar 25 euro. Lego City'ler var. Yani şu boylar genellikle 20 euro, 30 euro arası değişiyor. Daha küçükleri var. Bunlar da 10 euro falan. Lego Duplo serisi var. Daha küçük çocuklar için. Bunlar da yine benzer fiyatlarda. Şu mesela 35 euro. Şöyle küçük bebekler için oyuncaklar var. Bir göz atalım. Şu piyano mesela hayvan sesleri falan çıkartıyor. 13 euro. Şöyle ufak tefek şeyler var. Çıngıraklar mıngıraklar 10 euro. 15 euro arası değişiyor. Burası da biraz daha büyük çocuklar için. 8 yaş üstü. Maker gençler için. Eindhoven'da bir tane Maker fuarı vardı. Hala da devam ediyor. Bunların fiyatları da ne kadar? 40 euro, 50 euro. Robot yapıyorsunuz. Deneyler yapıyorsunuz. Şöyle küçük kutular falan 10 euro. Böcek oteli var. Ahşaptan bunlar, basit, kendiniz yapıyorsunuz, yine 10 euro. Benim kızım karıncaları çok seviyor. Karınca dünyası varmış. Bunun fiyatı hangisi anlayamadım ama herhalde 23 euro falan. Ben de bunu arıyordum bayağıdır.
Teleskop var çocuklar için. Ne kadar başarılı bilmiyorum ama uzay meraklısı çocuklar varsa. LCD dedektör var. Dijital metal dedektörü. Gerçekten de çalışıyor olabilir, bilmiyorum. 45 euroymuş. Teleskop. Aşağıdaki teleskop 70 euro. Bunlar da böyle masa oyunları, kart oyunları, langırt tarzı şeyler var. Çok severim aslında bunları da, biraz tabii küçükler. Bunlar hep kart oyunları. Genelde Hollandaca. Kart oyunları 15 euro. Şunlar 11 euro. Nasıl oynandıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Bunlar da yine puzzle'lar ve böyle eğlenceli masa oyunları. Bunların Türkçe versiyonlarını Türkiye'de görmüştüm ben bazılarının. Şu mesela Çılgın Nine 25 euro. Sivilce patlatma oyunu 15 euro. Candy Crush'ın oyunu var 23 euro. Nostaljik balık tutma oyunu var. Bunlar da kocaman büyük boy bunlar 18 euro. Şu da 15 euro. Ve Paw Patrol. Paw Patrol'ün de her türlü oyuncağı var. Saati var. Çocuk saati. Bu tabi GPS'li saatlerden değil. Basit bazı özellikleri var. 20 euro. Diş fırçası bile var. 2 euro. Bu şekilde bu oyuncakları da 13 euro. Altta daha büyükler var. Onlar tabi 120 euroya kadar çıkıyor. Kocaman itfaiye seti var. 80 euroymuş. Burada da itfaiyeci Sam var. Yine fiyatlar benzer şekilde. Hemen hemen Paw Patrol'le aynı. Eskiden patates kafa vardı. Daha farklıydı tabii böyle. Peluş gibi bir şeydi. Cırt cırtla yapıştırıyordun. Yeni serileri işte bunlar da 14 euro. Plastikten herhalde bunlar takmalı. Burası da alışveriş sever çocuklar için <laughs> yemek hazırlama şeyleri falan var. Bunlar biraz basit plastik. 7 euro, 8 euro, 9 euro. Altta tabii daha büyük şeyler var. Buzdolabı tarzında oyuncaklar var. Fırın var. 35 euroymuş. Şu eğlenceli bir oyuncak. Türkiye'de de var bunlardan. Su akıtıyor. Arada tabii aksaklık çıkartıyor bunların. Çabuk bozulma riski var. 20 euroymuş bu. Pille çalışıyor. Bizdeki de şundan da Türkiye'den almıştık. Burada 12 euroymuş. İyiymiş buradaki fiyatı. Türkiye'de muhtemelen daha pahalıdır.
Burada kutu oyunları devam ediyor yine. Puzzle'lar var. 1000 parça puzzle'lar. Bunların fiyatını okutmanız gerekiyor. Üstünde yazmıyor. Şöyle sırayla devam edelim bakalım. Burada da Nerf var. Bu Nerf silahlar. Şu kocaman silah 40 euroymuş. 45 euro. 50 euro. Fortnite var. Bu da 40 euro. Ekstra aksesuarlarını falan alıyorsunuz. Bunlar da 12 euro, 8 euro, 10 euro, 4 euro diye değişiyor. Burada da askeri oyuncaklar var. Şu kocaman oyuncak 55 euro. Korsanlı oyuncak var. 60 euro. Kocaman dinozorlar var. Jurassic World 100 euroymuş. Böyle Harry Potter karakterleri var. 28 euro civarı. 25 euro. Var mı seven Harry Potter bilmiyorum ama ben hiç sevmiyordum. Batman var. 15 euro, 18 euro bu karakterlerde. Şöyle Hot Wheels var. Büyük olan seti 75 euro. Şurada mesela 60 euro. Burada da araçlar var. Şöyle büyük boylar. DHL'in arabası. Vinçler. Büyük boylar 35-70 euro arası değişiyor. Şu kocaman mesela Volvo 70 euroymuş. Bu tarafta da yine uzaktan kumandalı arabalar var. Küçükleri 20 eurodan başlıyor. Uçan helikopterler var. Mini helikopter diyor. 8 euro. Basit bir şeydir o tabi. Daha kompleksleri 40 euroymuş. Devam edelim. Burası da kitap bölümü. Sevgili arkadaşlar. Eğitici kitaplar var. Bu kitapların da fiyatları üzerinde yazmıyor. Barkoddan okutmanız gerekiyor. Kitap fiyatları pek ucuz olduğunu söyleyemeyeceğim. Böyle hepsi Hollandaca bu kitapların. Bunlar da incik boncuk sevenler için.
Benim kızım da böyle şeylere çok meraklı. Dün almak istedi buna benzer bir şeyler ama ben nasıl yapıldığını anlayamadığım için alamadım.
Ja, het kan namelijk op twee plekken staan.
Bu markada genelde el işi ürünleri üretiyor. Ses ismi. İşte her türlü aktiviteler var burada. Biz de sık sık alıyoruz bu markanın ürünlerini. Kesmeli, yapıştırmalı, simli ama simliler her yere dağıldığı için simleri <laughs> temizlemek çok zor oluyor. Onun dışında işte parmak boyaları var. Tişört boyamalar var. Bunların fiyatları çok pahalı değil. 8 euro, 10 euro. Hatta bazıları daha da ucuz. Bu bölümde de boyalar falan var. Bu markayı biliyorsunuzdur. Bebekler ve çocuklar için güvenli bir marka. Fiyatları da bu şekilde. Burada da sırt çantaları var. Sırt çantalarının fiyatları 10 euro ile 20-25 euro arasında değişiyor ama geçen gün buraya baktık. Çok da kaliteli gelmedi. Şunlar özellikle. Ve ocak batıran bölümlerden bir tanesi bebek bölümü. Şu Baby Alive'lar Türkiye'de de var. Şu modeli mesela neymiş? Lazımlığı falan olan bir model. 65 euro. Konuşan bebekler var. Küçükler var, büyükler var. Bir de bunların aksesuarları bir dert. Aksesuarlarını <laughs> almanız gerekiyor. Onlar da mesela bezler yapmışlar. Bezlerin fiyatı gerçek bez fiyatında. Hatta daha pahalı. Şurada mesela bebekler için kıyafetler var. Tanesi 15 euro. İnanılmaz ya. Cry Babies var. Bunları da Türkiye'de görmüştüm. Bunlar da burada 30 euro. Barbie'ler var. Şu gördükleriniz 37 euro. Şu mesela 40 euro. Şunlar 12 euro civarında. Burası da Baby Born'un aksesuarları. İşte en pahalı olanlar bunlar zaten. Bir tane bebek ayakkabısı 7 euro. 13 euro diyor. Emziği var. Kıyafetleri var. Acayip bir para tuzağı bunlar. Bebeğin kendisi işte. Mesela şunlar 26 euro. Şu prensesli olan 42 euro. Burada da başka bir tarz var. Prenses galiba bunlar da. At var. Atın kendisi sadece 65 euro.
Ata binen şu bebekler de 40 euro. Soldaki de 55 euro. Gardırop yapmışlar bir de buna. <laughs> Acayip ya gerçekten. 120 euro şu da. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi oyuncak faremi aldım. Oyuncakçıdan çıktım. Neredeyse tamamını size gezdirmiş oldum. Burası en pahalı oyuncakçılardan bir tanesi. Yani sırf oyuncakçı olarak giderseniz zaten pahalı oluyor. Ama ucuzluk marketleri var. Onları da daha sonra gezdiririm size. Orada daha ucuz fiyatlarla oyuncaklar bulabiliyorsunuz. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.